Ay oğlum da eve gelecekti. Biraz yemek hazırlayayım ona bari. Şuradan alalım kaşarları falan. Aa, ne yapıyorsun?
İyiyim aga, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de iyiyim. Gel eve istersen bir şeyler izleyek.
Tamam, geliyorum. Şöyle kapıyı da kapatayım. Ne yazıyorsun böyle?
Haber izliyorum.
Hmm.
Ay.
Uf, burgere bak.
Ya. O kadar çalıştım çalıştım acıktım. Bir burger hak ettik mi?
Biraz hak ettik. Ama paramız yok.
Tamam.
Ne yapacağız?
Çalışalım.
Ben biraz gazete okuyacağım.
Ben çalışacağım biraz.
Sen para kazan.
Şöyle. Aa! Burası neresi oğlum? Açık bırakmış kapısını ya.
Şurada
Bu durumuna düştüm adamın.
ben şurada bir oturayım bari.
Sağa bakalım, sola bakalım. Araba gelmiyor, geçelim.
Bugünlük neler varmış?
Şuradan çöpü bırakalım.
Bir adam pompalıyla intihar etti. Şok şok şok. Silah adam uçtu.
Allah kahretmesin.
<laughs> Bu nasıl bir şey? <laughs>
Araba ölü adama çarparak drift attı az önce. Ne gördüm ben?
Ne dedi? Ne dedi? Neyse. Silahlı adam çok cephaneliydi.
Neden sen drift çekiyorsun hocam? Hocam drift çekiyor araba.
Çok cephaneliydi.
Koş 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 koş.
Ve her yere kan oldu. Bu nasıl haber lan? Allah Allah.
Ay.
İyi ki küçük çocuklar yok.
Dit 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 dit. Neredesin aga?
Gazete okuyorum. Asıl sen neredesin?
Ah, gördüm seni.
Şöyle.
Allah kahretmesin ya.
Oo, kan dedik kan çıktı be. Gel yanımda habere bak.
Dur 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 dur, araba geliyor.
Şu habere bak, gel gel gel. Baksana.
Adam aşağı atlamış, pompalıyla kendi kafasına sıkmış.
Yanıma otur. Yok lan. Uçmuş adam.
Aga sen de yiyecek mi yemek?
Benim pek karnım aç değil.
Ok. Ben yemek almaya gidiyorum kendime.
Bir dakika, ben de geleceğim.
İnşallah araba çarpmaz. Karnım da gurulduyor. Siz geçin, koş.
Bu arabalar çok dikkatsiz ya.
Evet ya. Her yerde sıkışık, masaların üstünden geçiyoruz. Alabilir miyim?
Aga ben şöyle bir oturuyorum. Yiyorum hamburgeri. Of.
Tamamdır aga.
Of. Ne doydum be.
Aga iyi ki senin çocuğun yok.
Neden?
Çocuğun iyi ki okula gitmiş. Baksana adama. Adam çocukları öldürüyor.
Okula gelmesin inşallah ya. Ay ben bir susadım. Soda alacağım.
Sakın dikkat et sağına soluna.
Koş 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 koş.
Ah. Ben de yolda gideyim bari.
Şöyle bir tane çöp atsak yeter ya.
<gasps> Dur dur dur. Dur dur. Alo?
Alo.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim. Adam yolun ortasına geçmiş dans ediyor.
Ah yanlış kişi aramışım. Dur dur dur. Efendim baba. Ne? Annem mi ölmüş? Nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Neredesin? Mezarlığın oradasın. Nerede ki mezarlık? Baba kapattı telefonu. Anne nasıl oldu ki böyle? Anne?
Dırırt dırırt dırırt.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Aga annem ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol. Nasıl ya? Aga hadi ben kapatıyorum telefonu. Bay bay.
Tamam bay bay. Dur dur dur.
Ne oldu?
Aga şu şeye gelsene bir hamburger alanına. Makine bozuldu.
Ah, aga çok istemiyorum.
Tamam.
Artık hayattan sıkıldım. Zamanı geldi. Evdeki gizli saklı yerime, gizli saklı yerime şurada kimseyi göstermeyeyim de benden şüphelenmesinler. Evet. Burası pek uygun.
Arabalar da geliyor.
Burası çok uygun.
Koş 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 koş.
Hadi bakalım.
Ay. Ay. Çok susadım. Makine de bozuldu. Herhalde para yetmedi. Dur. Bir su alayım.
Evet.
Heh, aldım şu suyumu.
Tamamdır.
Arkadaşım nerede ya?
Arabalar çıkmasın da.
Burası pek iyi bir yer.
Geliyor. Şuradan da geliyor o zaman. İleride. İçeyim şunu da biraz. Kanka.
Yanıma yaklaşma.
Yapma.
Hayır, yapacağım. Artık Hakan sıkıldı.
Hayır. Dur. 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 Hayır.
Görüşürüz arkadaşım.
Hayır. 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 Ah.